Sinem'in bahçesini gezmeye geldim bugün.
Cennet bahçesi adı.
Cennet bahçesiymiş adı. Cennet gibi gerçekten. Her taraf yemyeşil. Neler var bakalım. Çok anlamam ama bitkilerden. Biber. Mis gibi de esiyor Adana'da bu rüzgar. Bakalım şurada domateslerimiz var. Güzel güzel. Semizotu.
Yanındaki de su ıspanağı.
Hangisi su ıspanağı? Geri dönüyorum.
Bu. Su ıspanağı bunlar.
Ha, bu su ıspanağı.
Hepsi.
Ne yapılıyor su ıspanağıyla Sinem?
İstediğin ıspanağı ne de kullanıyorsan hepsinde.
Her şey. Aynı şekilde.
Hı.
Şu mısır sanki.
Aynen.
Ben de tanıyorum ha bitkileri. <laughs> Fena değilim. Şurada kendisinden pek hoşlanmam ama maydanozumuz var. Saksılara birçok bitki ve
Ben çalışayım, sen keyfine bak.
çiçek ekmiş arkadaşım. Şu neydi Sinoş? Sinem? Pazı mıydı bu?
Hangisi?
Bu.
Pancar. Kırmızı pancar.
Pancar. Kırmızı pancar. Bilmiyorum işte. <laughs> İlerliyorum. Şu neymiş? Güzel görünüyor, büyük büyük. Kağıtları da var aslında. Bakalım ne olduğuna da. Bu kına çiçeği. Nilüferler bile var. Ay çok güzel. Sen de selam ver. Bana bak. Pist, pist. Pist. Merhaba de. Devam edeceğiz seriye.